Bölücü terör örgütü mensuplarının mağarasına giriyoruz. Giriş burada. Sola bir giriş var. Burası sadece yatma yeri. Sağ tarafa devam ediyor. Sağ tarafa doğru giderken kum çuvalları. Burada bir yatma yeri yapmışlar. Ağaçtan birbirine bağlamışlar. Kampet yapmışlar. Devam ettiğimizde buralarda yine barınma yeri yapmış kendisine. Mağara burada ikiye ayrılıyor. Burada tüp, tencere, çay var. Sol tarafımızda kablo çekiliyor. Sola bir giriş, bir oda. Sağ tarafa bir oda var. Sol tarafa doğru devam ettiğimde bir yatma yeri burada.
Mağaranın kuzey yamacı, mağaranın güney yamacı. Güney yamacından esas girişin olduğu yeri kapatmışlardı. Onları açtık. Şimdi büyük patlayıcıyı içeri gönderdik. Şu bölgeye kadar ulaştığını sanıyoruz. Yaklaşık yirmi otuz metre iple içeriye saldık. Önce termobarik mühimmat. Evet, patlama anı.